Merhaba, bugün elimizdeki kaynaklarla Artvin'in o e, zengin müzik ve dans dünyasına doğru bir yolculuğa çıkıyoruz.
Merhaba, evet oldukça ilgi çekici materyaller var elimizde.
Kesinlikle. Yani bu notlar, makaleler falan Artvin'in o dağlık coğrafyasının hem zorluklarını hem de coşkusunu yansıtan sesleri anlatıyor. İşte tulumun nefesi, kemençenin o ince dili, bir de tabii horonun ritmi.
Hı hı.
Özellikle bu ikisine, tulum ve kemençeye, bir de danslardan atabarı ve horona odaklanalım diyorum. Bu sesler, bu hareketler Artvin kültürü için ne anlam ifade ediyor? Senin için öne çıkan noktaları bir konuşalım.
Tabii. Ve bence burada en ilginç olan şey şu, bu müzik ve danslar hani sadece bir eğlence değil. Kaynaklar da bunu gösteriyor zaten. Bölgenin ruhunu, toplumsal yapısını, hatta tarihini bile yansıtıyorlar.
Evet, o derin bağlantılar değil mi?
Aynen öyle. Bu bağlantıları biraz daha açığa çıkaracağız sanırım bugün.
Harika. O zaman hemen tulumla başlayalım mı? Senin kaynaklarında da geçiyor, Artvin'in en özgün, en karakteristik çalgılarından biri, özellikle Hopa, Borçka, Arhavi tarafında çok yaygınmış.
Evet, o bölgenin sesi adeta.
Nefesin o şey kaba deriye dolup titreşimle ses çıkarması, tarif bile çok güçlü, yayla yollarında yankılanan, düğünlere coşku katan, bazen hasreti, bazen sevdayı anlatan bir araç gibi tarif edilmiş.
Kesinlikle öyle. O ses sanki coğrafyanın kendisiyle bütünleşmiş gibi. Bir de şey detayı önemli bence, kaynaklarda tulum çalan kişiye duyulan saygıdan bahsedilmesi.
Evet, ona dikkat ettim ben de.
Bu müziğin toplumdaki yerini, önemini çok iyi vurguluyor. Yani sadece kulaklara değil, bir alıntıda geçtiği gibi yüreklere de hitap ediyor olması durumu çok güzel özetliyor aslında.
Bu sadece bir enstrüman değil yani, daha ötesi bir şey.
Aynen, bir iletişim biçimi, bir kimlik ifadesi adeta.
Peki tulumun bu coşkulu hani davetkar havasına karşılık kemençe için kaynaklarda biraz daha farklı bir tınıdan söz ediliyor değil mi?
Evet evet, biraz daha hüzünlü tınılara sahip olduğu belirtiliyor.
Özellikle Arhavi çevresi ve Laz müziğiyle bağlantısı vurgulanmış. Ama ilginç olan bu hüznün sadece bir ağıt olmadığı, aynı zamanda bir tür e, direnişi, bir sabrı da ifade ettiği söyleniyor.
Kesinlikle. Kemençedeki bu çift yönlü ifade, hüzün ve direniş çok çarpıcı bence. Belki de bölge insanının o zorlu coğrafyadaki yaşam deneyimlerini, hayata tutunma biçimini yansıtıyor.
Yani hem acı var hem de o acıyla başa çıkma gücü.
Aynen öyle, sanki tellerinde bunu duyuyoruz. Bir de tabii genellikle Lazca söylenen uzun havalara eşlik etmesi meselesi var.
Hı hı.
Bu da yine Artvin'in o kültürel ve dilsel çeşitliliğine güzel bir örnek. Kaynaklarda bu çeşitlilik sıkça vurgulanmış zaten.
Bu kadar güçlü müzikler olunca danslar da kaçınılmaz oluyor. Kaynaklar horonu anlatırken sadece bir oyun demiyor, omuz omuza verilen bir duruş ifadesini kullanıyor. Bu çok ilginç.
Evet, o ifade çok anlamlı.
Tulum eşliğinde özellikle kıyı şeridinde insanların nasıl coşkuyla oynadığı, kolların diz hizasında tutulup ayakların ritmik vuruşları canlı bir tablo çizilmiş adeta. Ama Artvin'in simgesi olarak bir de atabarı var.
Evet, Atabarı daha farklı.
O biraz daha ağırbaşlı, daha estetik hareketleriyle biliniyor.
Bu danslar aslında toplumsal birlikteliğin, dayanışmanın fiziksel bir ifadesi gibi. Horondaki o omuz omuza duruş, o kenetlenme tam da bunu simgeliyor bence.
Çok net bir sembolizm.
Kesinlikle. Atabarı'nın daha merkezi, daha simgesel bir konumda olması ise belki de farklı bir kültürel kimlik katmanını, daha köklü bir geleneği işaret ediyor olabilir. İkisinin de yeri ayrı yani.
Ve senin materyallerinde benim en çok dikkatimi çeken şeylerden biri de müziğin hayatın ne kadar içinde olduğu. Yani sadece özel günlerde değil.
Hı hı, gündelik hayatın bir parçası.
Aynen. Yayla göçlerinde söylenen türkülerin yolun zorluğunu unutturduğu, düğünlerde geleneksel oyunlar ve tabii ki tulum kemençe eşliğinde eğlencenin gece boyu sürdüğü anlatılıyor.
Evet, o ritüellerin vazgeçilmezi.
Kadınların da danslara katılması, müziğin herkesin hakkı olduğunun vurgulanması da bence önemli bir detay.
Kesinlikle. Müziğin gündelik hayata ve işte bu tür ritüellere bu kadar entegre olması, kültürün canlılığını ve aktarımını sağlıyor aslında. Kaynaklarda adı geçen halk ozanları, yerel sanatçılar.
Evet, onların rolü büyük.
Onlar bu aktarımın taşıyıcıları. Bir de tabii Lazca, Gürcüce, Hemşince ağıtların, türkülerin varlığı. Bunlar bize Artvin'in o çok sesli, çok katmanlı kültürel dokusunu bir kez daha gösteriyor. Bu çeşitlilik müthiş bir zenginlik.
Gerçekten öyle. Yani tulumun nefesi, kemençenin sesi, horonun adımları. Gördüğün gibi senin kaynakların Artvin müziğinin sadece dinlenen bir şey olmadığını, adeta yaşanan, hissedilen, paylaşılan bir ruh olduğunu net bir şekilde ortaya koyuyor.
Hı.
Bu sesler, bu hareketler o coğrafyanın kalbini taşıyor resmen.
Evet, bu incelemeden sonra belki de akılda kalması gereken düşünce şu olabilir. Bir coğrafya ve bir topluluk kendi kimliğini, kendi duygularını ses ve hareketle nasıl bu kadar özgün, bu kadar güçlü bir şekilde ifade edebilir?
Çok güzel bir soru bu.
Belki de hani bu sohbetten sonra sen de kendi etrafındaki, belki fark etmediğin sanatsal ifadelere, yerel müziklere, ritimlere biraz daha farklı bir gözle bakarsın. Onların kökenlerini, taşıdıkları anlamları düşünmek ilginç olabilir.